Ee, açıkçası benim adıma gayet güzel geçti. Her zaman hedeflerimiz daha ileride. Birçok ülkenin katıldığı yüzlerce sporcu arasından gençlerde ikinci, genel genelde ikinci, gençlerde de birinci oldum. Ee, hemen arkasından Türkiye seçmeleri vardı. Orada da gençlerde bir ve genelde ikinci olarak bitirdim. Ee, açıkçası gayet zor bir yarıştı. Hava koşulları gayet sertti. Çok soğuktu ee, ama her şeye rağmen sonuç değişmedi. on ikinci Türkiye şampiyonluğumu aldım. Açıkçası ülkem için aldığım dereceler beni çok fazla gururlandırıyor. Özellikle Türk bayrağımızı en tepeye çekmek ve İstiklal Marşımızı okutmak en temel hedefim. Onun dışında Türkiye'deki ulusal yarışlarda da e, yerimi korumak her zaman benim için bir gurur kaynağı oluyor. Ayın on yedisinde Ayvalık'ta Türkiye Yıldızlar Kupası'na katılacağım. Bu ulusal olarak son seçme yarışımız olacak. Ee, bunun sonucunda Türk milli takım belirlenecek iki bin yirmi beş için.
Ee, Avrupa'da Uluslararası Lazer Birliği tarafından düzenlenen Europa Cup adı altında bir trofe var. Bu trofe Türkiye'de, e, Bulgaristan'da, İsviçre'de, İtalya'da, Fransa'da, Hırvatistan'da ve Slovenya'da düzenlenen bir trofe. E, iki bin yirmi beş yılının birincisi Bodrum'da düzenlendi. yirmi iki yirmi altı Ocak tarihleri arasında. E, biz de Tekirdağ Yelken Spor Kulübü olarak bu yarışlarda bulunduk. E, sporcumuz Kutsal Güneş Kurnaz bu yarışları İlka altı sınıfında e, genel sıralamada ikinci, gençler sıralamasında ise birinci olarak bitirdi. E, bildiğiniz gibi daha önce Kutsal Güneş'in İlka sınıfında e, Avrupa üçüncülüğü bulunmaktaydı. E, bunun üstüne ikinciliği ve birinciliği de gençlerde birinciliği de alarak e, bizi son derece motive etti. Kendisi olimpiyatlarda olmasını beklediğimiz sporcularımızdan bir tanesi. E, desteklenmesi gereken bir sporcumuz. Desteklemeye devam ettiğimiz sürece de o da yeteneklerini denizde sergilemeye devam edecek.